Sasuke gene senin sesin geliyor bak, sinirim bozuldu ha.
Kendi Barış abi.
Abi videoda video izliyoruz videoyu. Başlıyorum.
Hey.
Başla abi. Aa. Benim videoya böyle bir şey mi yapmış harbiden Alihan? Alihan harbiden böyle bir şey mi yaptı benim videoma?
Yeisso'nun maymun sıfatını almış.
Hangi videoda bu?
Diyeceğiz değil mi? Şu hakemi siz tamamsınız. Baş bir bey değil mi? Yaptın mı? Gerek sizin güzel. Güzel.
Hey.
Şerefsiz harbiden yapmış. Haberim yok anasını satayım ya.
Kardeşim Alihan'a da artık güven olmaz, anladın herhalde.
Alihan'a yazayım ben gene bir.
Başlıyorum.
Eksi bin dolar.
Hey. Başla abi.
Yavşak.
Oy ne? At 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 çok. Ya at şu iki iki iki.
Bak. Geçen gün N K S'de olan olay oldu.
Hadi.
Bu niye oluyor oğlum? Bu, bu, buraya, buraya şey koyulsa daha iyiydi aslında. Zeon'un sahnesi.
Ha, o da olabilirmiş evet.
Şu hayatta.
Bu hayatta bir.
Ana sonradan zıplıyorlar. Hocam böyle bir şey olamaz. Bak ikidir uyarı alıyorum. Ban diye.
Buna koyacağım ya. Buna.
Şu an seninle konuşamam ama bu korona testlerinin etrafında dönmenin seni tatmin edeceğine inanıyorum.
<laughs> İyi yapmış bunu.
Bak alalım da şundan çünkü sakatlık çıkacak gibi geldi kanka bir an.
Sakatlık çıkacak. Bakayım.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Lan! Ne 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 gerizekalı ne yapıyorsun?
Abi yürü Allah'ını seversen.
Oo ne lan? Bu ne? O sap.
Pingi mi var lan?
Kanka gayet güzel bir şey abi.
Oğlum nasıl pingi olabilir ya o evde?
Abi
Neyse ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar.
Sanki.
Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır ve rakibin tam koluna
Oy.
Ha.
Lan ne alaka?
Bizim evden geçti herhalde.
Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır, hangi durumlarda atılmalıdır?
Ali teşekkür ettim.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Kaan teşekkürler, Ali teşekkür ederim. Bu donate atanlara. Ee, Başka Dilara teşekkürler.
çok kalabalık. Oha, Hile.
Pelin teşekkürler.
Hile,
Ne o? Bir dakika, o ne?
Çok kalabalık. Oha kanka Hile hile.
Bu ne oğlum?
Aa, geçen Ozan sana attı.
Ha gördüm gördüm ben aynen.
Kanka reis geri dönmüş. Beşer'e çok iyi. Ha Beşer'de hile var değil mi? Öyle diyorlardı.
Bayağı var.
Bak bak. beş kuruş. O. O o o. Lan bu ne? Nasıl vuruyor ya? Abi nasıl vuruyor? Nasıl?
O alttan gözüküyor değil mi orası? Aşağıda yok biraz.
Evet alttan.
Aynen aynen.
Bir de e, durduğu eğim direkt görüyor altı. Normalde yere yatsa az görür de oradan direkt görüyor.
Evet evet çok iyi geçmiş hakikaten çocuk.
O. O o o. Lan bu ne?
Yazık lan.
Abi nasıl vuruyor? Nasıl? Nasıl vuruyor? Turkish, Kambur. Baba kamburcu. Kim kambur? Sen lan kambur.
Kamburcu mi diyor?
Baba kamburcu. Kim kambur? Sen lan kambur.
Diyor.
Fuck you fuck.
Oha.
Oğlum adam bir şey dememiş ki ne yapıyorsun?
Uyardı abi orada, fark ettim ben.
Aha. Uyardı uyardı.
Ne yapıyor lan bu?
Önüme gelene sıkıyorum.
Abla kaç abla, sana sıkacaklar şimdi.
Eyvah eyvah eyvah, vurdular vurdular vurdular. Yazıklar olsun. Çocuklara.
Oha.
Sakin ol. Ay sakin ol, ne yapıyorsun?
Ay.
Bombanın gidişine bak, bir de patlayışına bak.
Oy.
Bir de şu bombaya bak. Red Zone'a Bir de şuna bak.
Ya.
Oğlum bu ara bombam çok iyi. Tamam, bir de şuna bak. Hayvan gibi bomba atıyorum ha, hayvan.
Kanka Allah aşkına kaç
şu şu bomba, şu bombanın bana gelmesi. Tamam. Bir de
yeter ulan
Hadi hadi. Çatı var mı? Çatı var mı?
Evet evet.
Umarım yok. Ya
Adam yok. Ha içerideymiş.
Lan ben, ben de adam çıkacak diye bekliyorum.
izliyor, izliyor.
Var oğlum var.
Bir dakika bir dakika bitirme bitirme.
Ha.
Hello.
Ne yapıyorsun burada?
Kapat o yayını.
Yayın mı izleniyor? Merhaba. Yayın izleniyor mu?
Oradan cevap veriyor.
İzleniyor abi de denk geldik. Vallahi ghostlamadık.
Ben oradaki denk
Kardeşim. Vay bitiriyorum havada.
Evet, bazen havada istediğimiz şovları yapamayabiliyoruz ama denemek lazım.
Aa, Ahmet beni oyuna çağırıyor. Merhaba Ahmet, nasılsın? Hoş buldum, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olmuş kardeşim Groza'ma?
Yani onca yıllık YouTuber'sın, onca yıllık Grozacısın, köpeğin adı...
Ya Erdem, benim buz diyarını alıp çalmışsın oğlum direkt işte ya. Davayı açacağım sana en son.
Flash T V ya.
Ya benim bari benim içeriğimi çalma piç. Soruyorum. Yani oğlum bu kadar da bu kadar da içerik hunter olunmaz ya. Vallahi bu kadar da içerik hunter olunmaz. Buz diyarını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Davayı açarım, yemin ediyorum nereden geldiğini şaşırdım. Ben kofin mufin değilim ha. Şşş. Şşş. Söyleyeyim.
Hala skinsiz mi Groza? Bu mudur yani?
Ama öyle demesene. Öyle demesene benim skinimin şey. Bir de böyle bak. Bir de böyle.
altı x'te Godzilla'yı mı çalmış? Ne? Ne diyorsun Bekir? Anlamadım. Gözüm ağrıdı.
Aa, bir de böyle bak. Yani bir de böyle bak şimdi.
Çok güzel olmuş. Abi nasıl yaptın bunu?
<laughs> Ahmet. Eskiden gururlu ama grozası skinsiz bir adam vardı, bilir misin? Artık onun skini, skini var. Tabi.
Benim TikTok videomu izledin lan Suzuki.
O hareket öyle değil, böyle yapılır kardeşim. Ya hep failleri koyuyorlar ha. Hep hep uçarken arabanın içine koy. Hep failleri, hep failleri koyuyorlar ha.
Kardeşim vuruyoruz vuruyoruz koymuyoruz.
O ne oğlum?
O ne lan?
Araba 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 araba.
O ne?
Bu ne? Allah Allah.
İçinde kimse yok.
Gördün mü? Bak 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 bakayım. Bak nasıl? Bak değil mi?
Aa. Şey, o nasıl öyle duruyordu?
Allah Allah.
Şeyden mi?
O nasıl lan?
Uçan buggy'yi gördünüz mü?
P U B G'ye akıl sır ermez.
Vallahi sonuncusuymuş. Fikri işte böyleleriyle oynarsan seni yarıda bırakır giderler. Eskiden olsa evli olmasam D M at birlikte oynayalım filan derdim.
Nasıl yani?
Bak artık evliyim, ne kadar dikkat ediyorum böyle şeylere. Ya ondan önce de kimseyle oynamıyordum. Zaten bir kişiyle oynadım, o da evlendirdi kendiyle.
<laughs> Çok iyi yapmışlar.
P U B G Mobile'a bir tokat kardeşim.
O zaman Yeis sonun.
Için. Adam sen bana attan.
Aynen aynen. Darısı Yeis'e.
Bütün izleyicilerime atacağına bana attan. Hey, hey.
Kanka sinirliyim o an. Ban yemiyorum, canım sıkıldı.
Ben o sahneyi hatırlamıyorum.
Nereye iniyor?
İşte geliyor.
Bu ne yapıyor lan?
Özel harekat işte geliyor.
Kuleden iniyor.
Özel
Çektiğim video değil mi ya?
Change bro.
Ozan Ege.
Hoş bulduk.
Biz mi malız ya?
Evet.
İkiniz de Aynı boku yedim.
Aleykümselam kardeşim.
on yıllık ban yedim.
Aleykümselam.
Ben daha gencecik bir çocuk idim mesela, anladın mı? Hani sonlar böyle benzeyecek.
Hmm.
Aynen. Hadi. Sasuke'nin mallıkları gene.
Ben yedim. Ben bir çocuk idim. Ee, eşsiz başarı aldım. Varsa şey aldım.
Aptal kafiye diyorum.
Söyle hadi bir tane söyle.
on yıllık ban yedim. Daha on iki yaşındaki bir çocuk idim. Ben bu derde nereden düştüm? Ah Muzim, ah Muzim.
Ah Muzim mi?
Hayır, hayır.
Lan onu ne zaman söyledin sen?
Bir a- aksanlar ağızlar bir karıştı ama.
Ölmüyor lan.
Bak be. Aa.
Sen ciddi olamazsın.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Aa.
Tam TikTok o video.
Çok yazık ya.
Aa.
Gerçekten mi ya?
Aa. Çok fena.
Ay, yapayım mı lan? Yap.
Su.
Yapıyorum. Bak, Bu hareket.
Bak. Gene gene boş bir plays'imi koydu.
Bir dakika. Yapıyorum.
Gene düşüp ölüyorum değil mi? Ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gene yaptım bu hatayı. Ha, ölmemişim. Vereyim mi ağzımda müziği? Tın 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 tın. Oğlum ne yapıyorsunuz sal salak gibi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Havada? Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Güzel güzel. Balıkçı mı lan o diyor. Güzel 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 güzel. İyi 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 iyi. Hayret, bu videoda can yoktu ha. Onu fark ettim ben.
Bir tane vardı ya, bir tane.
N K'si var mıydı?
Ha yok, o yoktu. Evet.
Şimdi